Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size kas çalışacağız işte.
Bugün sizlerle sıfır kas yapacağız.
Bir şeyler yapacağız işte arkadaşlar. Arasını bize bırakın.
Hadi başlayalım.
Şimdi
İlk bacak kasılması.
İlk önce bacağımızı böyle yapıp
önce durun, durun. Önce bunun adı Küçük Hasan. Bunun adı Selçuk.
Selçuk.
Bu benim reis Servet.
Servet. Bu da Yılmaz.
Ben de Abubakar Yılmaz.
Hadi başlayalım. Hadi.
İlk önce bu hareketimizle başlıyoruz.
Hocamız gösteriyor arkadaşlar. Lütfen izleyin.
10 kere tekrar yapıp başka bir hareketimize.
Öncelikle Selçuk'u öne alalım.
10 kere 2 set, 10 kere 2 set, dinlenme molası 30 saniye.
Hazır geçiyorum.
Haydi beyler.
Hadi başla.
Hadi beyler başlayalım.
Başlayın.
1 2.
Ben bunu yapamıyorum.
Tamam, sen yapamıyorsan şınav çek.
1, 2, 3, 4, 6.
100 tane çek Hasan.
1, 2, 3, 4, 6, 7,
9, 10.
10.
Hadi 30 saniye bekliyoruz şimdi.
Şimdi 10 saniye yaptı. Ben dinleme saniyesi. 1, 2.
Evet.
Sessiz.
Arkadaşlar molada da bir dans edelim.
Hadi.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Bunda 10 numara yer yere.
10 numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Mert Günok sahada, Meri kafada, altında.
Altı, hadi başlayalım. Hadi gelin.
Dinlenme molası bitmiştir. Sen şınav pozisyonu al kardeşim.
Yat.
Yat, yat şınava.
Hadi.
Bir devam.
Başlayın aynısı.
Bir.
Bir sağ bir sol arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz?
Bravo beyler. Haydi.
Bura böyle.
10 oldu mu? Bitti. Bravo beyler.
Bura böyle.
Şimdi yine hareketimize geçiyoruz.
Şuna vaziyeti.
Ama 30 saniye sonra yine hareketimize geçiyoruz.
Mauro Abubakar.
Şınav. Şimdi 30 saniye şınav, dinleme molası, ondan sonra bir şınav.
Aynen.
30 tane şınav çekiyoruz arkadaşlar. Yatın şınav pozisyonu.
Niye? Ama şey yapmayacak mıydık önce?
Hayır, önce şınav yapıyoruz kardeşim. Şınav çekiyoruz.
Hani biz
Bismillahirrahmanirrahim. Düzgün çekmeyen tokat yer.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben.
Hatta arkadaşlar 30 biraz zorlayıcı olur.
10, 10, 10, 10, 10 tane.
Hadi 15 olsun. 15. 15 bir set dinlenme molası ve 15 saniye. Başlayın. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15.
Selçuk ne çekiyor lan?
Ahmet Adem gitmişti.
İma ben kolum ağrıyor.
Hadi bir tane gelin şimdi.
Şimdi arkadaşlar plank.
Plank zamanı. Oh yeah.
Hadi plank, hadi yat.
Oh yeah.
30 saniye.
30 saniye plank arkadaşlar.
Oğlum beni niye çekiyorsun mal? Mal ya.
Yürü.
Abi İsmail.
Haydi arkadaşlar plank pozisyonu alalım.
Şimdi plank prodüksiyon.
Hazır.
Başla.
Başla. Servet kaldır götünü. Kameraman saymayı unutma.
Girme girme, çık çık.
Girme kanki, kanki girme sakın.
Çık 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 çık. Hayır hayır.
Oo.
Çekiyorlar.
Kapıyı da örtüyor. Bunalım geçireceğim.
Arkadan bir tane kanki, bir tane de anne geçiyor arkadaşlar.
Abi sizle gurur duymuyoruz.
Kanki.
Bunlardan bir şey olmayacağı için sizden özür diliyoruz.
Dur dur yapma.
Pardon.
Arka.
Arkada bir çikolata geldi.
Büyük at verelim.
Bir de
Kameraman bitti mi?
Bitti oğlum.
Aa, niye söylemiyorsun?
kamera senin gibi hakemin kahramanın.
Boş.
Ben senin
Gelin şuraya bak. Ellerini.
Sesini. Arkadaşlar şimdi biraz bacak çalışma zamanı. Bacakları çalıştıracağız.
Uye bak.
Şut çekeceğiz. Bakın arkamda. Göster
Onu
Kaslarınız var.
kardeşim.
kaldırabilir miyim beyefendi?
Göster. Kaldırabilirsiniz beyefendi.
Oğlum bunu kadınlar izliyor. Beyninize sıçarım sizi.
Köpek gibi oğlum.
Hadi başlıyoruz, hadi gelin. Hasan hadi şöyle yap sen.
Hasan'a bak.
Kardeşim.
Hadi.
Hayır mekik mekik. Hasan mekik yatıyor arkadaşlar. Biz ne yapıyorduk? Şu. Arkadaşlar göster. Onu yaptık. Şu hızlı bir şekilde.
Aynen kardeşim. Arap vardı.
Ama böyle ama yeri şöyle yapalım. Bacak için. Abi hayır.
Ha, hayır bak.
Şöyle yapalım, bak şöyle yapalım.
Bak arkadaşlar bu yaptığımız hareket bilek içindir. Ve bu şu.
O böyle.
Arkadaşlar ellerinizle oynamayı unutmayın.
Başladınız mı?
Kameraman 30 saniye say.
Ben yapamıyorum.
Kameraman 30 saniye.
Nasıl yapılıyor?
Sayıyorum.
Bak böyle Hasan. İzle bizi.
Zıpla zıpla sen.
30'a kadar. Şöyle
20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 30.
Arkadaşlar Fener mi, Beşiktaş mı, Galatasaray mı? Yorumlara.
Beşiktaş diyenler 1, Fener diyenler 2, Galatasaray diyenler 3 yaz.
Hayır, Beşiktaş diyenler abone olsun. Galatasaray diyenler beğensin. Fener diyenler yorum yapsın.
Like, yorum yaz.
Ya da like atsın, like.
O like da beğeniler yani değil.
He doğru.
Yarı yaptım pardon, bu kardeşimi dinlemeyelim.
Ya da Arda Güler'in işaretini atsın. Kameraman. Ne yapıyorsunuz?
Önce günü.
30 oldu ki lan.
Bak bırak.
Şimdi şey bak, Rus şey, şu yaptığımız hareket yap.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Ya bir kameramanı da düşünün. Elim çıkıyor burada.
Abi şunu alabilir miyim?
Arkadaşlar şimdi hayır hayır Hasan. Hasan gel buraya. Şimdi arkadaşlar şu pozisyonda yat Hasan yat.
Yatıyoruz.
Gel şöyle.
Yatıyoruz. Sen.
Arkadaşlar ayakları kaldırıyoruz böyle bir sağ bir sol bir sağ bir sol.
Oğlum onda ne var lan?
Oo.
Aynen.
Gel yap ya da.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
Sen şu götün üstüne otur, götün üstüne oturuyorlar.
Yılmaz bana şey yaptı.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Bu iki set yapılıyor arkadaşlar.
Devam beyler, devam.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Bravo beyler. Tamam yeter. Bırak. Bravo. Bravo beyler.
Yılmaz.
Şimdi 10 saniye dinlenme molası.
Allahu Ekber.
1, 2, 3, Hasan 4,
Yılmaz. Büşra,
10.
5,
Şunu yapalım mı?
Büşra, beni çek beni.
6, 7,
Yılmaz, Yılmaz.
Büşra beni çek Büşra.
8, 9.
Onu yapalım mı?
Büşra, Büşra.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Aynı nerede?
Şunu yapalım mı? Şunu. Yılmaz.
Ama 16 numara.
Yılmaz. Şunu yapalım mı?
Arkadaşlar şimdi size rövaşata çekmeyi öğreteceğim.
Ya oğlum.
Büşra.
Tamam çık, önce ben çekiyorum.
Yılmaz. Yılmaz.
Hayır oğlum ya.
Yılmaz.
Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum.
Şaka yaptım zaten. Arkadaşlar kanala girerseniz zaten rövaşata videosu var. Mutludur kendisi.
Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum ciğerlerden.
Tamam. Arkadaşımız ayrılmak istiyor.
Oğlum ben yavaş yapıyorum. Adam akıllı şey yapalım.
Rövaşata yapmayacağız arkadaşlar.
Abi böyle yapalım.
Tabii kanala girip bakarsanız yani görürsünüz. Bir de abone olmayı unutmayın.
Hep beraber kadını çıkaracağız.
Like yapmayı
Ben diyorum ya ben kazanmış
Videoyu bitiriyorum artık.
Haydi ha.
Hayır.
Ya.
Bekleyin bir dakika, bir dakika.
Bitti mi?
Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik.
Geldik. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Kanalıma bakmayı unutmayın. Bay bay.
Herkese iyi bakın. Bay bay.